Pek de güzel geliyor, kaşık sesi zil sesi.
Buyurun.
Valla çok memnunuz. Kızımız çok rahat ediyor. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Burada çok güzel geçiyor çocuklar. Evde sıkılıyorlar. Vallahi buraya gelince çok çok memnun kalıyoruz. Allah burayı açanlardan, emeği geçenlerden hepsinden Allah razı olsun. Yani sıkıntıları hep geçiyor çocukların. Çok şükür hamdolsun yedirirler, içirirler, giydirirler, her şey var genelde. Allah razı olsun. Her şey yapıldı. Çocukları sevindirecek her şey vardı. Çocukları sevindirdi. Yaşlıları sevindirdi, büyükleri sevindirdi. Hastaları sevindirdi. Her şeyden önce böyle şeyler her devlet yapmaz. Allah bu Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin.
Çok güzel. Allah razı olsun. Yani Elif burayı çok seviyor. Öğretmenlerini çok seviyor. Etkinlikleri çok güzel. Her şey çok güzel. Allah binlerce kez razı olsun. Elif normalde evde canı çok sıkılıyor. Bura dört gözle bekliyor gelmeyi. O kadar memnun ki, değil mi Elif? Evet. Çok seviyor. Allah razı olsun. Hocalarımızdan da memnunuz. Etkinliklerden de, devletimizden de Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan da Allah razı olsun. Böyle etkinliklere her zaman bekleriz yani. Çok teşekkür ederim.
Kendi evlatları gibi çocuklarımıza bakıyorlar. Böyle burada benim kızım çok hasta. Yani nefes alması için doktorlar ölür dedi. Ama buraya geldiği zaman bir saat bile onun için bir mutluluk. İçerisinde yani yemek yiyorlar, eğleniyorlar. Rahatlıkları yani çok güzel. Yani çok memnunuz burada yani. Kendi evlatları gibi seviyorlar.
Ya burada boş yer var. Eray gel. Devam, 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 devam. Gel. Şimdi.